İstanbul, ey İstanbul ey, ey İstanbul ey, acılar kraliçesi, umudun ve direncin yorgun anası ve ey çıldırmak üzere olmanın çamurlu ikonası. Tırnaklarım kopuyor. Görmüyor musun? Bir ben miyim kapıları şaşıran her yokuşun başında? Bir ben miyim ekmek arasına canını doğrayıp doğrayıp yutan? Bir kedi bile sağar iken yüreğini telaş içinde yavrusuna. Ey acımasız acüze, utan şu türbelerinden, minarelerinden utan. İstanbul, ey İstanbul ey, acılar kraliçesi, savaşın ve bozgunların gariban çiçeği ve ey teslimiyete düşmenin o hazin gerçeği. Bayraklarım kanıyor. Sormuyor musun? Kadınların ki omuzları hicran, saçları ihanet sarısı. Çocukların ki yağmur emiyor yıkılası kaldırımlarından. En ücra genlerime, al yuvarlarıma, kılcal damarlarıma, ruhuma kadar bıktım. İliklerime, gömlek ceplerime kadar sızan bu merhametsiz yağmurdan. İstanbul, ey İstanbul ey, ihtişamın ve sefaletin çaresiz bacısı ve ey çürümenin, yok olmanın amansız sancısı. Ciğerlerim çatlıyor. Duymuyor musun? Hangi pencerene çıksam o salya sümük pezevenk suratları. Hangi caddene dökülsem o şangur şungur düş kırıkları. Bütün bu ezginler, tükenenler, yerlere serilenler, tutunamayanlar sarsmıyor mu seni hiç? Bunca infilak, bunca isyan çığlıkları. İstanbul, ey İstanbul ey. Şimdi ben zonklayan duran bu yaramı hangi şehirde soğuturum? İstanbul, ey İstanbul ey. İhanetin ve ihbarların arkadan